X ve Y birer gerçel sayıdır. Y değeri benden istenmiş. sekiz üzeri x eşittir. Arkadaşlar iki y iki üzeri y çarpı sekiz. sekiz çarpı iki üzeri y'dir. sekizi iki üzeri y ile çarptık. sekiz üzeri x gördüğüm yere sekiz çarpı iki üzeri y yazabiliriz. sekiz çarpı iki üzeri y artı bir çarpı iki üzeri y eşittir yüz kırk dört. sekiz tane iki üzeri y ile bir tane iki üzeri y'yi toplarsak dokuz tane iki üzeri y elde edilir. Eşittir yüz kırk dört. iki üzeri y eşittir dokuza bölersek yüz kırk dördü dokuza bölersek on altı elde edilir. Eşittir on altı. on altıyı da arkadaşlar iki üzeri dört şeklinde yazabiliriz. iki üzeri y, iki üzeri dört arkadaşlar. Tabanlar aynıysa üstler aynıdır. Y eşittir dört elde edilir. Benden istenen y ifadesi dörttür arkadaşlar.